Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımız Volkswagen Passat B altı kasa. Aracımıza araç içi ambiyans aydınlatma sistemi yaptık. dört kapı çıtası, dört ceplik, dört ayak altı uygulaması yaptık. Arkadaşlar ürünümüz parklarla, auto sistemiyle beraber çalışır. İsterseniz kontakla beraber çalışır. Tek kumanda kontrollü, altmış dört renk seçeneğimiz mevcut. Ürünümüz iki yıl garantili, işçiliğimiz ömür boyu garantili. Aracın kendi kablo geçişlerini kullanarak yaptığımız için herhangi bir kablo sarkıntısı, kötü görüntü olmaz. Arkadaşlar hiçbir araçta akü çekmez, arıza ışığı yakmaz. Hemen hemen tüm araçlara e, uygun bir üründür. Universal bir üründür. Bu aracımıza dört kapı çıtası, dört ceplik, dört ayak altı uygulaması yaptık. Bu set harici eğer isterseniz iki de vites konsülü uygulamamız var. Tüm set, full set yaptırdığımızda. Arkadaşlar ürünümüz tek kumanda kontrollü. İsterseniz yine kumandadan kapatabilir, açabilirsiniz. İstediğiniz gibi rengini kumandadan değiştirebilir. İstediğiniz gibi tonunu kısabilir ve açabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.